yirmi bin dört yüz altmış iki Vallahi Allah sevdiği kulunu cehenneme atmaz. Elp kalpten iman. Vallahi Allah sevdiği kulunu cehenneme atmaz. Vallahi Allah sevdiği kulunu cehenneme atmaz. Münvi, Resulullah, S A V, hadisi şerifinde, yemin ederek Hazreti Allah'ın sevdiği kulunu cehenneme atmayacağını bizlere müjdeliyor. Bu müjdeye layık olmak için, ateşte yanmamak için Hazreti Allah'a kendimizi sevdirmemiz lazım. Onun koyduğu kuralları bozmadıkça ona kendimizi sevdiririz, hem bu dünyada hem ebedi ahiret hayatımızda selmette oluruz. Hazreti Allah'a kendini sevdiren onun koruması altına girer. Nasıl koruma derseniz? Korktuğumuz her tehlikelerden muhafaza eder. En güzeli de, günaha girmekten korur, yaptığın yanlışlığı sana rüya yolu ile duyurur. Size bir sırrımızı arz edelim şöyle ki, televizyonda haber saati geldi, kanal değiştirirken Şaban'ın oynadığı film karşımıza çıktı. Çok komik bir sahneydi, gözümüz kaydı, elimizde olmadan seyrettik ve güldük, bu kadar. Fakat gece uykuya yattığımızda bize şöyle seslenildi. Size Şaban'ın bahçesinde dolaşmak yakışmadı. Buyurdular. Uyandım, bu hadiseye üzüldüm, biraz da sevindik. Sevinmemizin sebebi bizimle ilgilenmeleriydi. Hazreti Allah'ın yolunda hata yapılmayacağını biliyorduk, ikaz edilmemiz bizi mutlu etti, bundan sonra biraz daha dikkatli olacağız inşallah. Hazreti Allah, C C, sevdiği kullarını kontrol altında tutuyor, günaha girmelerini engelliyor, durum bundan ibaret kardeşlerimiz. Biz ibret olsun diye her yaşadığımız hadiseleri sizlere duyuruyoruz, istifade edin inşallah. Selmu aleyküm kalpten iman Yusuf Kutan. Top.